Alışverişin yeni adresi İdefix sunar.
Fransa'da hükümet düştü. Biliyorsun Macron daha önce bizim derdimiz Türkiye değil, bizim derdimiz Erdoğan demişti. Güven oyu alamadı ve hükümet devrildi.
Evet. Valla ben bunu anlayamıyorum yani. Burada acayip bir şey <laughs> denge oldu yani. Biden Sayın Cumhurbaşkanı indirecekti.
Aynen.
Gitti. Değil mi? Kemal Bey gitti. Meral Hanım gitti. Sayın Cumhurbaşkanı Macron senin de ömrün uzun değil dedi. Aha bak gidiyor.
Aynen öyle.
Yani Esed'e el uzattı. Bak dedi gel sık şu eli, gidiyor. Dün akşam neler olmuş öyle. Şimdi bir de ulaşabilirsem sahadan da bilgi alacağım bu arada. Çünkü acayip bir şey yaşıyoruz şu anda.
Tamam.
Dönem yaşıyoruz.
Vallahi muhalifler baya böyle Hama'yı aldılar. Humus'un merkezine girdiler. Ondan sonra Tartus, Şam yani oralara kadar ilerleyecekler gibi.
Evet, yani muhalifler taktı vitesi 5'e gidiyorlar.
Halk da baya memnun bu durumdan, kutlamalar falan yapıyorlar.
Evet. Dolayısıyla acayip bir şey var artık, yani ilerleyiş var. Yani bu kadar domino devrildikten sonra sıranın Macron'a gelmesi de pek şaşırtıcı değil. Ben bunu dün akşam bir Fransız Türk çifte vatandaşıyla konuştum. Dedim ki yani Fransa'da neler oluyor? Çünkü 65 yıl sonra ilk kez Fransa'da bir hükümet bu kadar kısa sürede düşüyor ve bu Cumhurbaşkanı'nı da etkiliyor. Aslında Cumhurbaşkanı'nın dönem süresi henüz bitmiş değil. Hatta Macron şey diyor yani. Acaba işte bu dönem sınırını esnetsek mi? Acaba işte Fransız halkına benim daha uzun yıllar Cumhurbaşkanlığı etmem gerekir mi falan diyor yani. Ne oluyor dedim Fransa'da. Ya Taha dedi, bak benim dedi kardeşimin 20 yıllık şirketi var Fransa'da ve kepenk indirmek üzere dedi. Son 5 yıldır bütün grafikler bayır aşağı gidiyor. Yani sosyal yardımlar yapılamıyor artık. Tabii ki de işte işsizlik ödeneği vesaire bizde de var mesela, biliyorsun işte iş yerinden ayrıldığında alabiliyorsun. İşte sigortan belli bir süre devam ediyor. Çocuk yardımı şu bu falan. Onlar da tabii euro bazında çok daha yüksek rakamlar olduğunu söylemeliyiz. Ama dedi devlet artık bunları kaldıramıyor. Neden?
Tabii yeteri kadar sömüremiyorlar çünkü artık Afrika ülkelerini de o yüzden bence.
Evet. Bak evet ama ondan da önce pandemiden bu yana tökezleyerek ilerleyen bir sağlık sistemleri var artık.
Toparlayamadılar bir türlü.
Evet, toparlayamadılar, bir türlü toparlayamadılar. Hatırlıyorsan Fransa İtalya'ya, İtalya İspanya'ya hızlı trenlerle yaşlıları sevk etti. Çoğu yolda öldü. Nice huzur evinde haftalar sonra bulundu cesetler vesaire.
Evet. Evet, evet.
Sağlık sistemimiz de şu anda çökmüş vaziyette. Askeri harcamalara ağırlık vermemiz gerekiyor. Rusya tehdidi günden güne artıyor. Almanya bu anlamda çok ciddi bir tehdit altında. Bu anlamda da Avrupa Birliği ordusunun güçlendirilmesi gündemde ama ordu çok eski. Bütün beli Amerika'ya bağlamışlar kadar. Ve Afrika'da günden güne toprak kaybettikleri bir dönemin içerisindeler. Nijerya gitti, Cezayir sallantıda, Libya'yı eskisi gibi kontrol edemiyorlar. Anlatabiliyor muyum? Bunlar bak Nijer ve Nijerya iki komşu ülke ama Nijer bunlar için çok kritik bir öneme sahipti. Çünkü Fransa'da bize çok gördükleri 60 tane şey var. Nükleer santral ve nükleer santraller. Neydi İzmir Belediye Başkanı?
Cemil Tugay.
Ha, Cemil Bey'in karşı çıktığı gibi rüzgar enerjisiyle falan çalışmıyor. Uranyumla çalışıyor ve bütün bu uranyumu Afrika'dan çalarak getiriyorlardı ülkelerine. Ama Lale Devri sona eriyor.
Evet.
Bak bir istatistik var. Fransa'da yanan her 3 lambadan ikisi Afrika'dan gelen enerjiyle, Afrika'dan çalınan enerjiyle yanıyordu. Bütün o şatafat, bütün o işte şanzelizeler, bilmem neler, o aydınlatmalar falan. Şimdi Eyfel'i mesela şimdi geceleri kapatıyorlar. Neymiş? Tasarruf falan. Eyfel'i kapatmakla bitmez o. Anlatabiliyor muyum? Bir yandan Fransız otomobil devleri var biliyorsun. Peugeot var, Citroen var, DS var, alt markalar var, bir sürü markalar var yani. Şimdi Çin'in büyüyen otomotiv gücü karşısında da onlar da kan kaybediyorlar. Sadece Almanlar mı kan kaybediyor? Almanya mesela şu anda Volkswagen'in fabrikasını kapatmayı planlıyor. Üretimi biraz daha Doğu Avrupa'ya, biraz daha böyle iş gücünün ucuz olduğu yerlere kaydırmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla hükümetin düşmesi sadece siyasi istikrarsızlıktan ibaret değil. Siyasi istikrarsızlık da var. Güven oyu alamadı, gen soru verildi Fransa parlamentosunda. Ama Avrupa artık eski gücündeki bir Avrupa değil. Çok uzak bir tarih değil. 2030'ları görmeyiz bence. Avrupa gelecek, elin kapısını çalacak Avrupa Birliği'ne.
Valla bana da öyle geliyor. Zaten dün de Cumhurbaşkanı Erdoğan Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'le görüştü.
Kimle görüştü?
Ondan sonra BM Genel Sekreteri ile görüştü.
Guterres'le.
Evet, Guterres'le görüştü. Ondan sonra hatta hemen söylüyorum ne dediğini. Demiş ki Guterres'e Suriye'de yeni bir sürecin sakince yönetildiğini <laughs> vurgulamış. Yani sakince yönetiyoruz biz, siz rahat olun demiş yani kısacası.
Ya gerçekten çok iyi. Bayağı sakin yönetiyoruz ya. Sadece ipuçlarından görüyoruz. Mesela dün Hama'nın düştüğünü Aselsan telsizinden öğrendik. Ama biz tabii ki de devletimizin yaptığı açıklamaya inanıyoruz değil mi? Asla bir dahlimiz yok. İzliyoruz, bakıyoruz falan. Mesela Halep Kalesi'ne Türk bayrağı asılmış. Bunlar hepsi sevgiden. Bunların hepsi Türkiye'ye olan oradaki muhabbetten, aşktan kaynaklanıyor. Bir şey söyleyeceğim yani büyük devlet olmanın ilk defa bu kadar yansımalarını görüyorum sahada.
Evet.
Görünürde yoksun. Detaylarda anlaşılıyor ama varsın. Ama öyle bir varsın ki.
Ama herkes koşa koşa Türkiye'ye geliyor bu arada yani.
Efendim?
Herkes koşa koşa yani Türkiye bizim bir şeyimiz yok diyor ama herkes Türkiye'ye geliyor.
Ha, Öyle bir yoksun ki İran Dışişleri Bakanı hop uçup sana geliyor. NATO Genel Sekreteri hop uçup sana geliyor. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri hop sana geliyor. Anlatabiliyor muyum? Öyle bir yoksun ama öyle de bir varsın yani. Büyük devlet yani daha önce İngiltere'ye örnek göstermiştik ya. Kaç tane uçak gemisi var, kaç tane nükleer denizaltı var. İşte en gelişmiş savaş uçakları var, deniz aşırı operasyonlar düzenlemek için bir sürü altyapısı var, hazırlığı var. Ama bir tane İngiliz askerini gösteremezsin bana yani.
Alışverişin yeni adresi İdefix sundu.
İdefix, İdefix.